Bağırsaktaki her türlü rahatsızlığın sebebi kolit, ülseratif kolit, morbus Crohn, çölyak, irritable bağırsak vesaire. Hepsinin sebebi orada zif gibi pislik yapışıyor. Kuru gıda tüketenlerde oluyor. Kuru gıda, kuru gıda. Çorba, pilav, nohut, mercimek. Salata nerede? Salatada sirke, zeytinyağı, limon suyu, nar ekşisi olacak. Bağırsakları o zaman fırça gibi fırçalar, tertemiz eder. Adamın biri doktor diyor ki Diyarbakır'dan bir hasta geldi diyor. Kadının karnı küp olmuştu diyor. Bağırsaklarını yıkadım. Hidrokolon terapi diyor. 2 metre uzunluğunda hortumu affedersiniz. Makattan kalın bağırsağın daha içeri kadar. Soba borusu yıkar gibi yıkıyor. Bağırsaklarından 7 kilo pislik çıktı diyor. Ya iğrenç ya, iğrenç. Bağırsaklarında faydalı bakteri kalmadı. O kadın daha kötü olur. Daha kötü olur. Bağırsaklar öyle boş değil ki. 2 kilo bakteri var. Ne yaptın? Faydalı bakteri yok ettin. 7 kilo pislik çıktı diyor. Çok iyi diyor. O an iyidir. Ama bir ay sonra faydalı bakteri olmadığı için yiyemeyecek, içemeyecek, doğru bir şişip kalacak. Berlin'de bir bayan bitkilerin efendisi denen bir adamı seyretmiş. Gitmiş bağırsaklarını yıkatmış. Doktoru demiş ki 6 hafta sonra gel bir daha yıkayalım. 6 hafta sonra gitmiş bir daha yıkatmış. Küp gibi olmuş karnı, böyle şişmiş kalmış. Yiyemiyor, içemiyor, karnı şiş. Beni aramış, diyor ki ne yapacağım ben? Bana mı sor? Ama adam arıyorum, adam ulaşamıyorum. Sana sorayım. Tamam, okey, o zaman <laughs> tedavi ederiz. Probiyotik kullan, şunu şunu kullan, kahraman vesaire vesaire vesaire. Ama sabır ister, zaman ister. Çünkü ora barajın altına dinamit koyup barajı patlatmak gibi. Barajın altındaki hayvanlar, insanlar, bitkiler her şey yok olur. Cas çavlak patlarsa. Bu da öyle bir şey. Bağırsak yıkanır mı? Ha, Allah korusun. Kanser olur o zaman belki. Yoksa durup dururken bağırsak öyle hortumla tövbe tövbe.